Aşk insanı öldürür. Farkındayım ki kendimi kontrol edemiyorum artık. Her an böyle tabiri caizse patlamaya hazır böyle bir volkan gibi duruyor ve beni zorluyor. Bunun güzel bir şey olduğunu zannetmeyin. İnsanı boğuyor. Ölsen ölemiyorsun, kalsan kalamıyorsun. Hiçbir şeye akıl sır erdiremiyorsun. Bir bakıyorsun, bütün varlıkla bir anda zikrettiriyor. Bütün varlıkla, her zerreyle. Bir bakıyorsun, sıfıra indirmiş, hiçbir şey değilsin. İster yukarı gel, ister aşağı in, hiç fark etmiyor. Ne feryadın işe yarıyor, kâr ediyor, işe yarıyor, ne susma. Sonra dönüp bakıyorsun, acaba yani bu insan denen varlık nedir bu, nasıl bir şeydir bu böyle? Allah kainatı insan için, insanı kendisi için yaratmış diyoruz. Allah öyle buyuruyor, bana abd olsun diye. Abd olunca kendisi için yaratmışsa onun söz söyleme hakkı da yoktur. Ona ait çünkü, onun için. Kendisi için yaratmışsa Allah onunla muhatap oluyor. Bir, bu bir oyun değil yalnız. Oyun oynamak değildir. Ne olduğunu kimse bilemez. Her şeyi böyle elinden alır, iradesini de elinden alıyor. Ne kendisi var, ne iradesi var. Ama bununla beraber böyle buralarda sürünüyor. Konuşma hakkı da yok. Neyi isterse onu söyletir. Allah bizi